Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Bayim Olur Musun Fuarı'nda American Life standına konuk olduk. Yanımızda Ufuk Vurdum bulunmakta. Merhabalar Ufuk Bey.
Merhabalar.
Öncelikle iyi fuarlar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ve American Life olarak elbette biz neler yaptığınızı biliyoruz ama bir de okurlarımıza ve izleyicilerimize sizin ağzınızdan aktarmak isterim.
Teşekkür ederim bu fırsat için. American Life olarak bir dünya markası olmaya çalışıyoruz. Türkiye'de yetmişin üstünde bayimiz var. Ee, yurt dışı fuarlarla ve yeni ürettiğimiz ürünlerle dünyaya açılmaya çalışıyoruz. Bizim bu konuda dünyaya söylediğimiz söz şu: İngilizceyi sizin kadar bilemeyebiliriz ama bilmeyenin halinden sizden daha iyi anlarız diyerek hem İngiliz hem Amerikalı şirketlerin çok önüne geçeceğimizi biliyoruz. Çünkü biz bilmeyenin halinden iyi anlayan bir şirketiz.
Güzel bir ideolojiyle aslına bakarsanız yola çıktınız diyebiliriz. Ee, yani İngilizce anlamında biliyoruz ama bazen utandığımız için konuşamıyoruz. Farklı farklı sıkıntılar yaşıyoruz. Siz de sektörün içerisinde olarak genel olarak karşılaştığınız durumlarla alakalı bize birazcık bilgi verebilirsiniz.
Evet, bizim sektörde herkesin en çok telaffuz ettiği şey anlıyorum ama konuşamıyorum, konuşamıyorum. Tabii bu konuda ülkemizin eğitim sisteminin eksiklerinden kaynaklanan böyle bir sonuçla karşı karşıyayız. American Life bu konudaki kendine özgü çözümleriyle hem anlıyorum hem de iyi konuşuyorum dedirttiren bir markadır, emin olabilirsiniz. Eğitim kadromuz belli standartlara göre işe aldığımız çok kıymetli öğretmenlerden oluşur. American Life'da binden fazla İngilizce öğretmeni çalışıyor. Amerikalılar, İngilizler, yerli çok becerikli arkadaşlarımızla beraber bin kişilik bir ekiple Türkiye'de hizmet veriyoruz.
Bayim Olur Musun fuarının da ilk günündeyiz aynı zamanda. Genel olarak fuar nasıl geçiyor ve bu fuardan beklentilerimiz neler?
on yıl önce tekrar bir, bir kere daha katılmıştık bu fuara. O zaman da çok keyif almıştık. Şimdi çok daha hazırız. Fuar çok büyümüş, çok güçlenmiş, iyi markalar burada. Burada olmaktan dolayı mutluyuz.
Peki önümüzdeki yıllarda hedef projelerimiz neler?
Biz önümüzdeki beş yılda en az on ülkede yapılanıp bunu bir dünya markası haline getireceğiz. Bundan on yıl önce bir Amerikalı öğretmen İngilizceyi Türklerden mi öğreneceğiz demişti. Evet, İngilizceyi Türklerden öğrenecekler.
Yani native speaker bulunuyor mu kurumlarımızda yoksa?
Tabii ki, tabii kesinlikle bulunuyor ama bu e, sistemi organize eden Türk haklıdır.
Tamamen.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim Ufuk Bey, aktarmış olduğunuz bilgilerden ötürü.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum. İngilizce bilmeyenleri kurumumuza davet ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.
Teşekkür.